Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ALCN Gaming'i size tanıtacağım. Yeni özellikler eklendi. F1 panel değişti gördüğünüz gibi. Eskiden böyleydi. Şu anda böyle. Ondan sonra buradan zaten durmadan bildirimler geliyor. En önemlisini göstereyim işte. La Casa Papel'de soygun bölüm vardı. İzleyen bilir. O bölümünü yapmış arkadaşlar. Ellerine sağlık. Burada da yeni soyulacak yerleri eklemiş. Gördüğünüz gibi buraları soyabiliyorsunuz. Burada da araç taşıma ne denir ona, tam ismini hatırlayamadım ama siz anlarsınız. Ve buna lan tren gibi bir şey eklemiş arkadaş. Onun gösterimi bu da galiba. Aynen tramvay. Buradan da tramvay kapısını açıp kapatabiliyorsunuz. Sonuca şu anda açık değil zaten. Burada pavyon, bar mesleği. Bu arada Fire Ram. Unutmayın. Burada da bir tane Tofaş eklenmiş. Güzel. Tanju Akdağ'ın Tofaş gelişimi. Tamamdır. Live'da yayın filan açıyorlar. Bu arada onun da linklerini aşağıya koyarım isterseniz. Gördünüz mü? Sunucu için yeni araç modifiye sistemi hazırlanıyor. Beklemede kalın. Sunucu IP'miz değişecek zaten. Hemen Discord duyuru. Burada pek bir şey yok. Güncellemelere gelelim. Geldi, tamamdır. Arkada da bas sistemi falan varmış. Güzel. Şöyle bir tane kamyonet gelmiş. Şu araba çok güzel bu arada. Kaplama sistemi. Bu ne? Aynen sıralama. Burada neyleri tanıtmış? Klan sistemi. Düello yeri falan. Pek anlayamıyorum ben burada. F1 panelin ayarlarını gösteriyor burada da arkadaş. Yeni evler eklendi. Doğma bölgeleri güncellendi. Kar modu. Sinema sistemi. Gördüğünüz gibi sinema sistemi de burada var. Bu da ev sistemi işte. Evleri böyle alabiliyorsunuz. F1 ayar panelleri sorunlu düzelmiştir. Yoğun var. Nasıl bir sorun var ben de pek açıklayamayacağım size, bilmiyorum.
Burada yeni uçak eklenmiş. Uçak skin'i. Yeni helikopter eklenmiş. Ondan sonra yeni bir tane uçak eklenmiş. Yeni araç. SUV bir araç. Bu da yine SUV. Teröristlerin kullandığı bazı araçlardan biri. Mitsubishi marka. Burada da bir tane Audi. Lane Hunters'ta görmüştüm. Çok güzel modifiye etmişler. Bunda da Honda var. Kapat şunu. Burada da bir tane Honda var. Burada Mazda var. Hangi model olduğunu pek tahmin edemiyorum. Bu da Nissan. Hangi model olduğu aklıma gelmedi. Burada Nissan GT-R var. Bu arada plakalar böyle değil. İstediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz plakaları. Bu da aklınızda bulunsun. Bu da Renault Clio. Üstü açık Tofaş. Değişik fanteziler yaşamış arkadaş. Burada da Audi RS8. Burada mekanlar var arkadaşlar. Burada RP çevirebilirsiniz. Evet. Burada da bilinmedik bir mekan var. İçinde bar falan var. Gidebilirsiniz. Burada yeni bir araç var. Hızlı ve Öfkeli de vardı. Burada bir tane daha mekan var. Gördüğünüz üzere. Hem araba var hem de ne var burada? Düello şeyi falan. Araba bölümü. Burada araç alma yeri. Araç demişim, mal silah bölümü. Buradan zırh falan alabiliyorsunuz. Bu da giriş yeri. Size ufaktan bir spoiler vereyim arkadaşlar. Işıkta direksiyon gelecekmiş. Öyle duydum arkadaşlar. Bu arada yetkili fiyatlarında da %100 indirim var. Gördüğünüz gibi TCT zaten bedava. Ama ortalığın ağzına sıçmayın. Sonra da biz temizliyoruz her yere. Moderatör 10 TL, süper moderatör 15 TL, admin 20 TL, baş admin 30 TL, server ortağı 45 TL, yardımcı kurucu 55 TL, kurucu da 120 TL. Bunların hepsi de bu arada sınırsız. Hepsi. Ödeme yöntemleri de burada. Visa. Ondan sonra neydi lan bu? PayPal mı ne? Turf kuralları burada var zaten. Burada bot komut, foto video. Bunları karıştırmayın şimdi. Bu arada belediye sistemi getirdik sunucuya. Ben burada Kuşadası Belediyesi'ndeyim. Neden Kuşadası yaptım? Hemen göstereyim size.
Fazla uzatıp. Şurada kuşa benzer bir yer var gördüğünüz üzere. Şurada bir tane kuşa benzer bir yer var. Şurayı da alıyor. Burası kuşa benzediği için benim de aklıma kuş yuvası geldi. O yüzden oraya aldım. Burada farklı mimler falan var. Burada bazı şeyler falan var. Burada videolar var. Level XP. Bu arada bunu kapatın demiştim. Kapatmışlar yine. Kelime türetme var. Nasıl yok ya? İstiri değişti. Burada ova falan var. Bu arada kaç param var onu da bakayım hemen. Şu anda 164 TL'm var. Buradan tag falan alabiliyorsunuz. Göstereyim hemen. ALCN Gaming taglar, Krallar Kralı, Usta Öldürücü, Drift Kralı, Seri Katil, Tetikçi, Kelle Avcısı, Ölüm Makinesi, Drop Tanrısı, Tanrıça, Zalim Katil, Marslia Taksi, Alpha King, Best of the Road, YouTuber sunucuda en az bir video çekmeniz gerekli. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Ultra VIP 120 saatte veriliyor. VIP de 10 saatte veriliyor. Aktif yetkilileri etiketleyerek taglarınızı alabilirsiniz bu arada. Baron alım chatleri falan var. Grove falan filan. Bu arada ben de klan açacağım. Ya da Yusuf Şen'e yazayım ama. Neydi lan o? BLTC olmasın da. Ne olsun? Onu da yorumlarda siz belirtin isterseniz. Bu videoda buraya kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.